Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tekrardan Brawl Stars videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yine çekemediğimiz artık kupa kasma, işte kupa kasma kasacağız. O zaman direkt videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, direkt hesaplaşmadan Lili Layla mı? What the hell? Tan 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 sahur mu? What? Nasıl tan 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 sahur? Bir dakika, Lili Layla değil miydi o? Lili Larila. Sen kimsin? Yo, tanımadım, sen kimsin ki amına koyayım? Ya yine mi bunlar? Senin ben Allah'ım ya. Yine bunlar oğlum, bak şimdi çıldıracağım var ya. Yok, kim? Yok. Yok, tanımıyorum. Seni tanımıyorum. Yok, ya Allah'ım, tanımıyorum ha. Ben tun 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 sahur mu? Tung mu? Tung mu? Tan yazacağım ha. Yazıyor ama. Tung mu? Tan yazıyor ama. Nasıl tan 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 savursun oğlum, sen tun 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 savur değilsin ki. <laughs> Mal olduğu halde <laughs> tun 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 savurum diyor. Tanımıyorum ki oğlum seni. Bu arada arkadaşlar videodan artık yarın köyde bir video gelecek. Bu arada videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada, yani çok güzel bir VS'ler gelecek arkadaşımla. Bir tane arkadaşımla vs atacağım. Ona da neyse. <laughs> Onunla birlikte bir tane video çekeceğiz de. Şu anda tam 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 sahur. Yani şimdi tam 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 sahur oldu. Sen kimsin diyorum, sen bana ne yazıyorsun ya? Kimsin diyorum. Diyorum. Öldürürüm seni. Gel amına koyayım, gel. Gel amına koyayım. Edgar. Edgar vs. Or çocuğu. Bak senin <clears throat> bak hastayım senin var ya şu anda duvara lan. Sen geleceksin ki oğlum, sen geleceksin. Sen her türlü geleceksin. Ben seni vs atmasam benim işimle rast gitmez. Gel. Seni de yeneceğim anasını satayım. Tun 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 sahur yendim halde seni de yeneceğim, gel. Bu arada savaş topuna girdik değil mi? Senin kafanı sikeyim. Edgar vs Edgar. Neyse lan. Bu maçı kazanalım da ben olacağım ama. Tun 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 sahur yetmez gibi bir de tam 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 sahur çıktı değil mi başıma? Lili Lira'ya yetmez gibi bu da çıktı değil mi benim başıma? Ay benim şansımı yesin he mi? Abi sen vursan da ne olacaksın lan bana? Allah Allah. Al. Mal. <laughs> Tun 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 savurmuş. Allah Allah, sen tam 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 sahur yerine mi geçmiş acaba? He eşek. Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı etmiyorum çünkü o golü atamayacak. Aa, nasıl gol attın acaba? Aa, nasıl attın acaba? Çok merak ediyorum. Nasıl attın? Bana anlatır mısın biraz? Aa, nasıl attın acaba? Aa, nasıl yendim acaba? Terbiyesiz ya.
Gel bahane yok gel. Pardon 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 pardon. Şimdi botlar açacağım diyecek ki. Bu haksızlık ama. Ne oldu? Ne oldu he? Ne oldu he? Piçe bak ya neyse. Bu videoda küfretmem küfretmem diyordum da. Şu anda çok yanlış özellik koydum bekle yanlış. Ne yanlış? Özellik koydum bekle. Tamam. Bekleriz oğlum niye beklemeyelim biz? Ben de güzel bir deste yapayım ama ha? Değil mi? Gel tamam gel. Gel kanka gel tamam gel. Sizi ben yendim oğlum yendim. Gel. Ben sizi kaç kere yendim hem de. Kötü özellik kalmış. Bir gider misin lütfen? Kaybettim demiyor. Tan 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 savunmuş oğlum. Sen tun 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 savun olsan da ne yazar zaten. Sizin hepiniz sizin yedi sülale bok gibi amına koyayım. Alayım şunu. Oo bu da iyi oynuyor ha. Öyle mi ha? Gel niye kaçtın o zaman? Allah Allah kaçmayacaksınız oğlum. Adam olacaksınız. Sen de gel. Gel sen de. He. Atla. He salak. He. Ben kaçmıyorum mesela. Gel oğlum ben seni. Gelsene oğlum. Gel. Dur lan. Eğer beş atarsa kaybedebilirim. O yüzden onun fazla yanına yaklaşmıyorum. Ama yakınlaşmayacağım da anlamına gelmiyor. Yakınlaşacağım tabi. Senin ultim dolmadı. Doldu. Kaçarsın ya. Sen benden amacın kaçmak değil mi? Gel. Gel kanka. Gel. Oğlum gel gel gel. Gel korkma gel ya gel. Niye gelmiyor? Tan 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 savurmuş oğlum. Şimdi ben seni tan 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 savur niyetine dövmeyeyim mi? He? Şimdi ben senin tun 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 savurun sopasını alıp seni dövmeyeyim mi? He? Çaydanlık kafalı seni. Tun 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 savur da adam gibi yenildi ama. Tan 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 savur yani. Tan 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 savurmuş. Tun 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 savur şeyin yani adam olarak yenildi de sen şimdi adam da değilsin. Çaydanlıksın amına koyayım. En çok benzeyen tabii ki de tun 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 savur yani insana benziyor tun tun savur. Az bir şey ama neyse ama odun. Çaydanlık oğlum. Çaydanlık yüzlü birisi var lan. Trailer bile geçirmiyor yani. O balık suratlı da. Neyse. Ondan da vs atmışım ama beni o yenmiş değildi. Yenmedi ama. Tam sırada yenmedi. Şimpanzi bana neydi yendim ama o biraz mallık yaptı. Neyse. Yendim seni yerine. <laughs> Ne oldu? Ez. Neyse o kadar konuşmayalım. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ez. Gel. Tam kabul ediyorum. Edeceksin. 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 Adam olacaksın. Evet. Edeceksin. Ben iyi biriyim. Edeceksin adam olacaksın. Müslüman olacaksın. Müslüman olacaksın.
Ben Müslüman. Ay güzelmiş lan, tamam. Allah'tan Japon değilmiş. Japon olsaydı <laughs> Japon olsaydı eğer senin güzel bir rezil ederdim de neyse, Japon değilmiş. Müslümanmış. Oo. Güzel. Sonra sana çay veriyorum. Güzel. O güzel. Tamam. Kabul. Bu arada Tung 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 Sahur'la kanka mı olduk lan? Eğer kanka olduysak var ya Tung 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 Sahur'da belki şey yaparız. Gel kanki olak. Olayım mı lan? Olayım mı? Gel olayım oğlum, olayım. Olayım olayım. Tamam diyorum, tamam. Tamam. Tung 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 Sahur'la dövüşeceğiz. Tung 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 Sahur. Sahur'la dövüşeceğiz. Dövüşeceğiz. Ne zaman ama dün Tung Tung Sahur benim kardeşimi kırdı ve öldürdü. Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur. Üzülme. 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 Onunla görüşürüm. Görüşürüz. Onunla görürüz. Üzülme, onunla görürüz. Değil de görüşürüz. Görüşeceğim de. Tamam olur. Tamam olur. Bu arada eğer Tung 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 Sahur'la tam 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 Sahur'la birlikte doğada yıkarız. Ne? Doğada yıkarız. Ne anlamadım. Ne? Anlamadım. Anlamadım. Aha oğlum tam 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 Sahur benim arkadaş oldu. Ne güzel lan. Artık yani pardon, ocak. Ocağı yıkarız. Ha, ocağını yıkarız. Tamam tamam tamam, anladım. Sen diyor. Sen üzü. Ne? Bak ne diyor? Benim de dövdü. He, beni de dövdü diyor. He. Tamam ya. Tamam ya. Ben onu alırım. Alırım alırım. Sen hiç merak etme, alırım. He tamam, ben onu alırım ya. Hadi gel bir vs atalım da bari. Ondan sonra gel vs atalım bari. Gel vs atalım bari. Ulan bana ana bacı sövdü ne neyse. Bana ana bacı sövdü de neyse. Sen ben Colt alacağım. Colt ve lan dün Trello Trello vs Bombardier ile birleşti. He evet evet evet. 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 Beni öldüreceklerdi. Öldüreceklerdi. Evet tut Bombardier'in krokodille benim kafama atom bombası atmıştı ama zor kurtuldum yanında. <laughs> Evim yıkıldı. Neyse. Ve sahurda üçü birleşti. Abicim o zaman Tung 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 sahurla artık benim saygım kalmadı. Onu da döveceğiz. Üçlü döveceğim anladım. Üçlü vs atacağım. Üçlü vs atacağım. Sen de benim Olacaksın. Benim yanımda olacaksın. Gel Patapim. Patapim iyi biri. Pır pır Patapim beni. Pır pır Patapim. Patapim bana ihanet etmişti. İhanet etti zaten oğlum, beni ezecekti lan. İyi, bir dakika. İhanet etti. Evet, normalde ihanet etti. Tamam lan, tam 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 sahurla bile birleşiriz. Tung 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 sahur tralla tralla. Tamam o zaman pot hop ne hotspot. Ne? O kim lan? O kim? Oğlum neyse lan, tralla tralla bombardino birleşti diyor. O zaman bombardino tung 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 sahur ne benim diğerlerini döveceğiz. O çok iyi. Kim olduğunu bilmiyorum. Olduğunu bilmiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum ama tanımıyorsam almayacağım oğlum. Tanımıyorum. Almam. Almam da. O Hacer neyse ben gideyim namaz kılacağım bekle. Ya neyse ben gideyim namaz kılacağım bekle. <laughs> Namaz kılacakmış. Vay anasını, tam Müslüman ya. Tamam. Bay bay. O Hacer neyse ben gideyim namaz kılacağım bekle. He tamam o zaman bay bay dedim de. Bir namaz kılıp geliyormuş. Ama neyse lan namaz kılmaya gitti. Neyse lan böylelikle mi bitecek amına koyayım neyse. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha çok video istiyorsanız eğer sadece like atmayı kanala abone olmayı unutmayın. Demek ki tam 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 sonra Müslüman oldu. Benimle birleşmek istedi. O zaman ben de direkt tung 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 sahur bombardino krokodilo trallo trallo ile vs atacağım. O zaman arkadaşlar eğer bu videoya 5 like gelirse, daha fazla gelirse onlarla vs atacağım. O zaman direkt görüşmek üzere. Bay bay ve sağlıcakla kalın. Bay bay.